Bununla beraber kaza yapıyoruz mu hastaneye gitmeden? Ananı! <laughs> Ya ben şom ağzıma sıçayım. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Yaşıyorum.
lan.
Yani Daha iyi, daha iyi.
Allah. Amına.
Ananı sikeyim.
A few moments later.
Lan oğlum sakata geçirmemişsin lan oğlum amına koyayım.
Aa, ne oldu oğlum?
Ya.
Şu ağaç sıkıntıya soktu biz bak, tünelin içinden geçtik de ağaç sıkıntıya soktu ya lan.
Şaban Şevik geldi bir soru. Sakin olun, elleri kaldırın. Ananı sikeyim. Ah. Ah iyi miyim lan acaba? Bir kötü oldum ama. Allah. Lan iyiyim değil mi ha? Özel harekatçı gibiyim lan var ya, harbi diyorum. Bir şey diyeceğim Hüsnü.
Dinliyorum.
Bütün eğitimleri aldım lan. Benim memur başlatacağınız.
Kamera zaten polis kamerası göreceksin.
Eğilerek bir dakika.
Eğile, eğilerek.
Ha. Ama ben yanınıza oturmadım ki. Ben atlıyorum hemen.
Oğlum.
İyiyim iyiyim, devam edebilirim. Çok <laughs> yüksek değildi ya. Ben, ben dedim bir, bir deneyeyim, bir takla makla atar mıyım diye. İyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Bekle bir dakika.
Yalnız...
Atla.
Dikkatli
Paraşütünü giysem dikkatli ol ama. Aç hemen.
Ananı sikeyim.
Giysem dikkatli ol ama. Aç hemen. Sanki böyle pat sesi duydum.
Anasının amına çıksaydın oğlum. Yarrağı.
Sakin ol. Hesaplı her şey. Evet abi, dinliyorum.
Heh, şimdi marketten
oh. Geldi işte.
Amına kodum adamı.
Oh.
Bir de ben elini kaldırma valla sikiverim bilene. Hadi yatalım uyuyalım.
Hadi yatalım uyuyalım.
Herkes kendine bir sedye beğensin.
Ben elmasla uyuyacağım.
Nasıl ya?
Birlikte uyuyalım.
Yok yok, ben başhekimle uyuyayım böyle.
Gel gel elmalı turtam gel.
Yok yok.
Başhekimin böyle uyutabiliyor mu?
Bir, bir tane var arkanda kaç. Bir, bir tane var kaç.
Kaza yaptım. Kaza yaptım.
Ah be abi be, hiçbir şey yok. Ah, mermi yetmedi.
Şimdi sevkiyatlar falan başlayacak. Bu Atom atom olsun, şey olsun, yurt dışına ithal etmeye başlayacağız.
market için.
On, onlara bir...
Ama onun için bir, senin bir çükü kesmek lazım.
<laughs> Hayır oğlum, orada demiyorum.
Seni amına koyayım ben abi.
Sünnetin var mı?
Sigara yakıyordum.
Bağlı.
Efendim abi.
Şimdi amına koyayım bir şey açıklayacağım da.
Yani bu araba buradan nasıl geçsin ya? Götüme dokunuyorsun.
Beyefendi. Sikeceğim belanı şimdi.
Oğlum ters döndü lan bunlar.
Birayla neyin kafası bu be?
Anam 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 anam.
Afiyet olsun.
Özür öğretim bari kendi ellerimle.
Oha. Aman.
Hasan abi. İçindeki çocuk ölmemiş.
Ne? Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır bırakın ne olur bırakın. İstemiyorum. hayır.
Şaban getir oğlum.
Hayır istemiyorum.
Pantolü çıkar.
İstemiyorum. Hayır. İstemiyorum.
Şey bir şey soracaktım da.
Tabii.
Hayır istemiyorum.
Sıyır sıyır dur.
Ben istemiyorum, istemiyorum. Bırakın beni ya. Ya bırakın.
Aha loop'a girdiler.
Yapmayın lan.
Ya bırakın, bırakın.
yapmayın, yapmayın. Çocuğa yapmayın.
Bırakın.
Hocam, Çocuğun bir karizması var, yapmayın.
yapmayın, yapmayın.
Ya ciddi diyorum bırakın. Aa, yapma, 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 yapma. Bak yapma, yapma, yapma.
Atıyorum.
Siktir git şimdi.
Ha yere düştü.
Ne ara oldu diye soracaktım.
Hakan. Hoş geldiniz brom.
Kızgın arkadaş çok kötü ya.
Kızgın.
Kızgın güllerin
Beni hastaneye götürmeden burada bir şaplaklasan olur mu?
Bisiklet çarptı da ona.
Böyle ayağım kaydı biliyorum. Sen bir
Ha, bisiklet çarptı brom.
Tamam. Okay bro.
Aa, ne haber Feridun brom?
Ya bir dakika açılır mısın
bro?
Hoş geldiniz brolarım.
Lan alternatif tıp deniyorum bekle. Konsantre olamıyorum.
Yapmayın.
Brom ya.
Brom brom.
Adamı iyileştirdi giderim brom.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika one, one minute yeah.
Okay homie.
Sana brom ya.
I am kind of bro.
Fuck. Motherfucker man.
Motherfucker man, damn bro.
Damn.
Yeah yeah.
Here we go again.
Whoa.
No mess no hat.
Dur bakayım.
Aa getir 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 getir. Ne getiriyorsun? Gel bakalım. Gel gel.
Şaban çıkarttırma bak.
Gel lan gel gel.
Polis anlamam, harcarım seni burada.
Allah Allah, tehdit mi lan bu?
Ee.
Amına koydum seni he?
Vurdu galiba.
Tehdit mi lan bu? Lan iki yumruğa düşecek adam mıydım be?
Orospu çocuğu sopayla vurdu sopayla.
İki tehdide düşecek adam. Ne oldu lan, iki çene çenesine vurdum.
Vurdu orospu çocuğu.
Şaban.
Eee Şaban yazsam da
<laughs>
Ama bunu Anasını sikeceğim komiserim.
Kız yine yemek çağırsana.
Polis polis anlamayacak mısın?
Dur levyene bakıyorum.
Hey, hey, Şaban Çevik.
Ya Hüsnü dur.
İnsanların üstünden.
Hüsnü levyesi var mı diye bakacağım. Doğru mu söylüyorsun?
Hey,
Ya git.
Ben bakarım, sen bakamazsın.
Levyesi var mıymış onu söyle.
Benim üstüme
Kol, kolpat, kolpat
Var mıymış bak bakalım.
Hey hey hey. Kavga etmeyin arkadaşlar.
Ulan salak, levyen yok o zaman arabayı ne biliyor levyeyi alayım diye beni tetikliyorsun. <laughs> Kamil dayağı sopalar yersin sopayı öyle.
Bir, bir molotofla gezidir, bir sopayla gezidir, amına koydum.
Of. Amına koydum ya sana Aleykümselam, aleykümselam.
Geçmiş olsun.
Hocam bölge
Ne var Behzat? Ne konuşmak istiyorsun ha? Dinliyorum. Huzurlu bir yermiş. Al sana huzurlu bir yer. Dinliyorum Behzat. Söyle. Ne söyleyeceksin? Söyle. Söyle Behzat. Söyle.
Sevgilim.
Ne diyeceksin? Efendim? Söyle.
Bir dur.
Duruyorum işte, dinliyorum, duruyorum, durmuyor muyum? Durduğum yerde Duruyorum işte.
Dur. Hiç konuşmadım ki.
Gidiyorum.
Konuşmadım ki ben daha.
Konuş, dinliyorum. Konuş. Konuş Behzat. Hadi konuş artık.
<laughs> Nasıl konuşurum? Sussan elleri konuşuyor.
Bir de kendi yerlere atıyorsun ya. Yeter ya, yeter ya. Yeter Behzat, yeter ya. Bu ne ya? Sabah köründe kalkıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Sonra yine çalışıyorum. Niye çalışıyorum Behzat ben? Yeter artık ya. Saçımı süpürge ettim ben bu dükkan için Behzat ya.
Ya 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 çeker kız kendiyi topluyor kendi aynasında rimel çekerken her dozda ve de
Dur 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 canım.
Görüşürüz. Kolları kaldırayım diye X'e bastım ve düştüm.
Tofaşçı. Buyurun. Tofaşçılar. <laughs> İyi misiniz lan?
Godelli dediniz, godelli verdik, ne var?
Veya başka şeyler yapabilirler. Bunda anormal bir şey yok bence.
Bir dakika şu sivrisineği vurayım amına koyayım.
Sollarım seni. Deli bile deli bile deli bile biliyor senden daha iyi yanlamayı. Beni bile beni bile beni bile döndürüyor. Tofaşımın buru.
Merhabalar. Çekin isterseniz.
Merhaba abi.
Merhaba, çekin çekin.
Karıştıracak başka bir yap.